Otomobil tutkunlarının buluştuğu adres 8. etaptan merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta herkesin merak ettiği ve sıkça sorduğu bir konuya değineceğiz. İkinci el otomobiller. Konuğumuz DOD Perakende Müdürü Erol Gündoğan. Sevgili seyirciler, sizlerden en çok ikinci el otomobillerle ilgili sorular geliyor. Nereden alalım, hangi otomobili alalım, nasıl alalım, nelere dikkat edelim ve ikinci el piyasasında oluşan bazı istenmeyen durumlarla ilgili bizlere sorular soruyorsunuz. Biz de buradaki detayları öğrenmek için ikinci el piyasasında markalar oluştu biliyorsunuz. Eskiden sadece galericiden veya sahibinden ikinci el otomobil alınırdı. Artık biliyorsunuz büyük markalar kendi ikinci el satış hizmetlerini oluşturdular ve daha güvenilir bir ortam sağlamaya çalıştılar tüketiciler için. Biz de Erol Gündoğan'dan öğreneceğiz. Öncelikle neden böyle bir işe girdi markalar, ikinci el işine el attı?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyelim, çağımız müşteri memnuniyeti çağı. Bir takım markalar, modelleri piyasaya sürüyoruz ve daha sonra bunların bir dönüşü oluyor haliyle. Bunun arkasında durmak gerekiyor. Birinci sebep bu. Müşteri memnuniyetini en yüksek seviyede tutabilmek ve sattığımız markaların arkasında durabilmek. Bunun dışında piyasada az önce sizin hani üzerinden geçtiğiniz gibi yıllardır bir güven boşluğu vardı. Dolayısıyla bu tip markalaşmış kurumsal noktaların ortaya çıkması, garanti kapsamında araçların satılmasına, işte bir güven ortamında bir ticaretin oluşmasına imkan sağlayan unsurlar oldu. Bunun dışında neticede bir kar merkezi de aynı zamanda bu. Dolayısıyla en nihayetinde ticari de bir karar.
Peki ticari dediniz, DOD sadece galerici mantığıyla çalışan bir yer mi?
Kesinlikle değil. DOD tüm markalara hizmet veren, ikinci el alım ve satımı yapan ama bunu tamamen Doğuş Otomotiv çatısı altında ve bu prensiplerle, bir kurumsal prensipler altında yapan bir ticari bir firma. Bu şu demek, müşterimiz buradan gelip de bir aracı beğendiği zaman araçla ilgili tüm bilgileri doğru bir şekilde kendisine aktarıp tüm ticaretimizi bir noktadan bitirebildiğimiz bir noktadayız şu an.
Her marka aracı müşteriler burada bulabiliyor mu? Yani her marka, her model.
Tabii ki hiçbir marka veya model ayrımımız olmaksızın satışını ve alımını yapıyoruz burada. Sadece araçların bazılarında işte pertten dönme olabiliyor veya çok ciddi hasarlanmış olabiliyor. Onları biz kendi müşterilerimize sunamayacağımız için sadece o araçlardan biraz uzak durmaya çalışıyoruz. Onun haricinde hiçbir şekilde marka veya model ayrımımız yok.
Araç alımı da yapıyoruz dediniz. Ben diyelim ki sizden araç almayacağım ama satacağım bir aracım var, onu da getirip size teslim edebiliyor muyum?
Tabii ki, tabii ki teslim edebiliyorsunuz. Öncelikle aracın Bir ön fiyatı belirleniyor piyasa koşullarına göre. Daha sonra sizin söylemlerinizden de yola çıkarak bir ekspertiz yapılıyor araca. Yaklaşık 1,5-2 saat süren bir operasyon bu. Ve aracın tüm boya ve mekanik aksamı buradan bir kontrolden geçiyor ve nihai bir fiyat oluşuyor. Eğer o fiyatta size antat kalma durumunuz söz konusuysa tabii ki aracınızı bize bırakabiliyorsunuz, satın alabiliyorsunuz.
Siz direkt satın alıyorsunuz ve müşteri ondan sonra yeni bir araca yönlenebiliyor. Ben buradan araç aldığımda size nasıl güvenebilirim?
Şöyle ki normal şartlarda zaten bizim yapmış olduğumuz ekspertizimiz tamamıyla şeffaf. Dolayısıyla satın almaya gelen müşterimizle birebir paylaşıyoruz. Aracın üzerinde bir değişen parçası var mı, boyanan parçası var mı veya mekaniğinde ileriye dönük tespitlerimiz varsa bunların hepsini paylaşıyoruz. Bu noktada bizim söylediğimiz dışında neticede ürün bir kapalı kutu aslında, motor bir kapalı kutu. %100 her şeyi biliyor olmanız çok mümkün değil. Bizim söylediklerimizin dışında ekstra bir şey müşterimizin karşısına, işte aracını satın aldı 300 km sonra, 3 gün sonra, bir ay sonra ekstra bir araç müşteri kusuru olmayan bir sebepten dolayı arızalandı. Bunlarda da neticede burası bir Doğuş Otomotiv çatısı. Dolayısıyla yine ürünümüzün, sattığımız ürünün arkasından duruyoruz. Bunun dışında bir de müşterimizin fiyatıyla alabilecek çok cüzi rakamlar, bir 6 aylığı 450 lira gibi bir tutarla satın alabileceği garanti var ki bu çok daha kapsamlı bir garanti imkanı sunuyor. Çok daha kendini bir sıfır araç satın almış kadar güvende hissedebileceği bir ortama dönüyor iş.
Sevgili seyirciler, röportajımızda şu anda ekspertizi yapılan bir aracın başında devam edeceğiz. Erol Bey bize biliyorsunuz 101 nokta ekspertizden bahsetmişti. Evet, burada bir araç getirilmiş size. Neler yapıyorsunuz onu da anlatırsanız çok sevineceğiz.
Öncelikle aracımızı hemen teslim aldıktan sonra bir temizliğini yapıyoruz ki çok net bir şekilde boya üzerindeki olan her şeyi görelim. Daha sonra araç ekspertizi yapılmak üzere bu alana geliyor, liftimizin üzerine. Burada arkadaşlarımız profesyonel bir ekibimiz var. Hem mekanik hem boya kaporta konusunda uzman. Öncelikle araçta boyanan, değişen parçalar var mı bunları tespit ediyorlar. Bu ilk başta elektronik bir alet vasıtasıyla oluyor. O bize aracın üzerindeki mikron değerlerini söylüyor ki bu her markada bize farklı şeyler ifade ediyor. Daha sonrası da arkadaşlarımızın tamamen işi bilmelerinden ve profesyonelliklerinden yaptıkları yorumlarla işte menteşe üzerindeki bir takım oynamalar vesaire gibi daha teknik detaylara girerek aracın üzerinde boyanan, değişen var mıyı tam olarak tespit ediyorlar. Kapıyı çarptığım zaman burada oynayan bir kutumuz var. Ne olduğunu söylemeden geçmeyeyim. Burada biz hem nakit alım yaparak araç satıyoruz hem de emanet üzerinden alım satışlar yapıyoruz. Bu ne demek? Bir müşterimiz gelip buraya aracını gönül rahatlığıyla bize teslim edip istediği fiyattan satılmasını bizden talep edebilir. Bu şartlarda biz aracın yine ekspertizini yapıp kendi bir anahtarını kendimizde saklamak koşuluyla veya müşterimizde de kalabilir. Diğer anahtarını bu kutuya saklıyoruz ve kilitliyoruz. Dolayısıyla müşterilerimizin bize emanet olarak bıraktığı araç kesinlikle ve kesinlikle bizim profesyonel ekibimizin dışında kimse tarafından açılamıyor. Herhangi bir şekilde üzerinde bir oynama yapılamıyor. Ne zaman ki biz geliyoruz, buradan anahtarını çıkartıp aracı o şekilde tanıtıyoruz. Gönül rahatlığıyla bize araçlarını emanete bırakabilirler. Dış aksamı ile ilgili yaptığımız kontroller sonrasında öncelikle bir artık modern çağda araçlar inanılmaz elektronik üzerinde yürüyor, işte bütün fonksiyonları. Bizim de şu şekilde araç üzerinde olabilecek tüm arızaları elektronik anlamda bize söyleyen, bir nevi ispiyonlayan bir aletimiz var. Diagnoz diyoruz biz bunun adına. Bizim ustalarımızı destekliyor bu ve buradaki tespitlerimizi çok daha somutlaştırıyor. Daha sonra aracın yine üzerinde mekanik motor üzerinde bir takım kontrollerimizi yapıyoruz.
Bize gelen en çok sorulardan bir tanesi de kilometresiyle oynanmış araçlar. Bunun için tüketicilere nasıl bir tavsiyede bulunursunuz? Özellikle bazı donanımların da hatta araçlardan söküldüğüne dair gelen mailler var bize. Bunların diyorlar biz söküldüğünü nasıl anlayacağız? Bunun için bir herhangi kendimizi savunabileceğimiz bir yöntem var mı diye soruyorlar. Siz bu noktalara nasıl dikkat ediyorsunuz?
Şimdi biz az önce de belirttiğimiz gibi profesyonel arkadaşlarımız aracın ekspertizini yapıyor. Plaka üzerinden veya şasi üzerinden aracın geçmişe dönük tüm servis bilgilerine de ulaşma şansımız var. Dolayısıyla bu bize ciddi anlamda bir ışık tutuyor. Ama onun haricinde aracın kilometresinin düşürülmüş olması veya işte dediğiniz gibi aksesuar sökülmüş olması, bunu dışarıda işi bu iş olmayan, işi ikinci el ticareti olmayan herhangi bir tüketicinin anlama ihtimali yok. Dolayısıyla karşısındaki esnafa veya karşısındaki satıcıya güvenmekten başka çaresi yok.
Bu da tabii ki o zaman bu kurumsal yapıda olan ikinci el ticareti yerlere, ikinci el ticareti yapan yerlere güvenmek için artı bir sebep daha olarak sayabiliriz. Çünkü hani kurumsal bir yapıda bir kişi buluyorsunuz karşınızda. Herhangi bir arıza, herhangi bir eksiklik, noksanlık tespit ettiğiniz zaman da geri götürüp aracı bunun hesabını sorabiliyorsunuz.
Aynen, karşısında bir muhatap buluyor bununla ilgili ve dolayısıyla hakkını arayabiliyor. Çünkü ekspertizden bahsediyoruz.
Aracın hani kapalı bir kutu olduğunu bahsettik. Çok nadir de olsa, hani çok ciddi oranda nadir de olsa biz de hata yapma lüksüne sahibiz. Yani bu da olabiliyor. Ama bu noktada malınızın arkasında durabilmek ve tüketiciyi mağdur etmemek DOD bünyesinde müşterimize sunduğumuz en büyük konfor.
Peki son olarak siz buradan tüketicilere ne tavsiyede bulunursunuz? Biliyorsunuz belli dönemlerde eskiden otomobil alımları yoğunlaşırdı. Bayram öncesi, yılbaşı öncesi. Bu tarz yoğunluklar artık baktığımızda yıl geneline yayılmış durumda. Özellikle model yılının da artık yeni yıla kayması sebebiyle böyle bir yayılma söz konusu ve sürekli ikinci elde bir dönüş var. Neler tavsiye edersiniz ikinci el otomobil almak isteyenlere, nelere baksınlar?
Öncelikle en başından beri konuştuğumuz aracın kondisyonu çok önemli. Bir takım hayat taşıyoruz içeride, can taşıyoruz. Kendimizi önce, sonra da sevdiklerimizi taşıyoruz. Artı bir de yolda devamlı olarak temas halinde olduğumuz başka insanların canını tehdit etme durumunuz söz konusu. Eğer aracın ekipmanlarını, kondisyonunu iyi bilmiyorsak. Dolayısıyla bir takım hayati unsurların ciddi anlamda kontrol ediliyor olması lazım. İşte ticari tarafından bakarsanız eğer satın alan kişi tarafından, müşteri tarafından ucuz bir üründen bahsetmiyoruz. Yani otomobil hem işletim maliyeti olarak hem de satın alma maliyeti olarak belli bir seviyenin üzerinde bir ürün. 20 bin liradan 10 bin liralar seviyelerinden başlıyor da milyon TL'lere kadar ulaşıyor. Dolayısıyla doğru ticaret yapıyor olmak lazım daha sonradan üzülmemek için. Bu noktada da kurumsal noktalara, güvenebilecekleri noktalara yönlenmelerinde ben fayda görüyorum.
Peki şu sözüme katılacak mısınız? İnsanlar bize tabii genellikle programımızda hep sıfır çıkan araçları tanıtıyoruz. Yeni markaları, yeni modelleri gösteriyoruz. Ancak bu markaların modelleri hem vergi sistemi yüzünden hem fiyatlar hem günümüz koşulları itibariyle hem de kullandıkları malzemeler, güvenlik donanımları ve aksesuarlar nedeniyle yüksek kalıyor birçok seyircimize. Diyorlar ki bu fiyatlar bizim için çok yüksek. Ben de onlara şunları öneriyorum. Sıfırını alma, alabildiğin en yüksek model ikinci el aracı al. Hem daha az yakıt tüket, hem çevreci olarak daha yeni bir motora sahip ol, hem de güvenlik olarak da daha üst donanım seviyelerinin bulunduğu bir aracı al diyorum. Dolayısıyla ikinci ele yönelmek için de bu pozitif bir etken mi?
Kesinlikle pozitif bir etken. Yani doğru ürünü ulaştığınız takdirde gerçekten çok iyi kondisyonda ikinci el otomobiller satıyoruz. Biz şu an showroomumuzda da var bu tarz otomobiller. Şu anda götürüp o aracı sıfır showroomuna koysak inanın ayırt edemezsiniz birbirinizden. Çünkü ilk kullanıcısı ciddi anlamda çok orijinalliğine saygı duymuş aracın ve çok temiz kullanmış. Dolayısıyla eğer gücümüz nispetinde hareket etmek istiyorsak neden olmasın ikinci eli, hiçbir sorun yok. Yeter ki siz bildiğiniz ürünü satın almış olun. Dolayısıyla hani bu tip güvenebileceğiniz noktalardan yapmış olun ticaret.
Ben vermiş olduğunuz bilgiler için ve ayırdığınız vakit için çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel, keyifli bir sohbet oldu. Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi ikinci el oldukça hareketli bir piyasa. En önemlisi de tabii ki güven kriteri. Güvenmek istiyorsanız bildiğiniz yerlerden, bildiğiniz insanlardan bir malı almanızda fayda var. Ancak benim size tavsiyem, eğer sıfır araç almaya gücünüz yetmiyorsa alabildiğinizin en üst modelini alın ki, çünkü daha düşük model aldığınızda biliyorsunuz daha fazla yakıt tüketeceksiniz, çevreyi daha fazla kirleteceksiniz, güvenlik donanımları, konforu tabii ki bugünkü teknolojiyle kıyaslandığında daha düşük olacak. Bu gibi kriterleri biraz daha yukarı çekebilmek için daha yeni otomobiller almanızı tavsiye ediyorum. Arada vereceğiniz çok cüzi farklar size emin olun hem yakıttan hem daha sonra yapacağınız masraflardan zaten bu onu kendi kendine amorti edecektir. İnşallah hepiniz bir gün ümit ettiğiniz, arzu ettiğiniz otomobillere kavuşursunuz diyorum. Opet Test